Selam arkadaşlar, bugün kristal ve rondela kullanarak telefon charmı yapıyoruz. Yapılışı çok kolay, hızlıca başlayalım. Telefon charmımın yapımında arkadaşlar şöyle bir mumlu ip kullanıyorum. Bu ipler hem sağlam oluyor hem de güzel duruyor. Şöyle 50 santim kadar keseceğim. İpimin bir ucunu elimle tutuyorum arkadaşlar, düşmesin boncuklar diye. Diğer taraftan eklemeye başlıyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz bilmiyorum ama ben Sinop'ta köyümdeyim. Kuş sesleri de eşlik ediyor. Umarım siz de beni keyifli ve huzurlu bir ortamda izliyorsunuzdur şu anda. Şimdi boncuklarımızı bir süre dizeceğiz. Uç kısmını çakmakla biraz yakarak daha kolay boncuklarınızı dizebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar benim bulunduğum yerde burası bir orman köyü olduğu için yerlerde bir sürü kozalak parçaları var. Dal parçalarına ulaşmam çok daha kolay. Eğer talep ederseniz böyle ahşaptan makrome işler de yapabilirim. Genelde takı çektiğim için. Eğer istiyorsanız arkadaşlar yorumları mutlaka benimle paylaşın. Kristal boncuklarımı dizdim arkadaşlar. Burada 30 tane boncuğum var. Sonrasında her iki ucundan da birer tane rondela ekleyeceğim. Tekrar bir kristal boncuk ekliyorum.
Ve arkadaşlar tekrar bir rondela ekliyorum. 3 tane kristal boncuk daha ekliyorum. Sağ taraf için. Aynı şeyi solda da yine yapacağım. Bu şekilde bir şekil yapmış oldum. Şimdi aynısını buraya da yapalım. Şöyle de yakından göstereyim arkadaşlar. Görüntümüz bu şekilde oldu. Şimdi şöyle dipten bir düğüm oluşturacağım. İkisini birbirine bağlayabilmek adına. Ve arkadaşlar buradaki iki ipi de şöyle yan yana getiriyorum. Büyükçe bir boncuğum var. Bakın top boncuk taşları olan. Siz de bunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben Tahtakale'den aldım bu arada. Genelde soruyorsunuz. Eminönü'nde Marputçular İş Merkezi'ndeki dükkanlarda bulabilirsiniz bu tarz boncuklardan. Boncuğumu da ekledikten sonra yine bir düğüm oluşturuyorum. Arada kalmasını sağlıyorum çıkmasın diye. Tabi biraz dipten bir düğüm olacak bu. Ve arkadaşlar artık charmım neredeyse bitmek üzere. Biraz boşluk bırakacağım şu kadar. Kaç diyelim buna? 3 santim ya da 4 santim kadar. Sonrasında tekrar bir düğüm oluşturuyorum. Bunu da yine telefonumuza bağlayabilmek adına yapıyoruz. Bakın bu kadar yeterli. Sonrasında bu kalan ipimi de keseceğim, yakacağım, yapıştıracağım iplerimi birbirine. Telefon charmım hazır. Telefonuma da nasıl eklediğimi göstereyim kılıfıma. Buradan ipimi şöyle geçiriyorum. Ve arkadaşlar şuradaki aradan, bakın burayı düğümledik ya. Şu boşluktan da boncuklarımı tek tek geçireceğim.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok kısa sürede ve az malzemeyle telefonlarınızı süsleyebilirsiniz. Böyle güzel charmlar siz de yapabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.